Merhaba arkadaşlar, gelebilir sorular serimizde şöyle fiyakalı bir sorumuz var. Bir bölünebilme sorusu. Aşağıdaki verilenlere göre x bir doğal sayıymış, nedir diyor. Bak şurada bir bölünme çatısı var. Herhangi bir bölünme çatısı yazıyorum bak. Şurada somut bir örneğimiz olsun. Bak 21'i 5'e böldük 4 vesaire vesaire. Bu arkadaşın sağlamasını yaparken ne yapıyordum? Şu ikisini çarpıyorum. 4 çarpı 5 artı 1 değil mi? Şimdi gel buraya aynısını uyarla. Şu kısmı alıyorum buraya yazıyorum. 3x kare artı 2x sağlamasını yaparken ne yapacağım? Şu ikisini çarpacağım. Yani 2x çarpı x artı 2. Arkasına da artı 3'ü ekledim. Daha sonra bak şurada bir işlemimiz var. Dağıtma işlemi. Onu yapalım. Şöyle getir abi. 2x kare artı 4x artı 3. Burayı da yazalım şöyle. Daha sonra bak şu x kareli kısmı gel bunun yanına atalım. Hatta hepsini bu tarafa toplayalım. Şimdi 3x kareden abi şu arkadaşı eksi olarak geçince çıkartacağım. Daha sonra 2x'im var. Sen de gel diyorum buraya 4x'e eksi olarak geçti. 3'ü de aldım. Yani hepsi işaret değiştirerek bu tarafa geçti. Bunları toparlarsam bir tane x kare buradan kalır. Şuraya bakıyorum eksi 2x arkasında da eksi 3. Burada işte çarpanlara ayırma kuralını kullanmamız lazım. Bak 3 kere 1 desem çarpımları şuraya verecek ve toplamları buraya. Nasıl yapayım? Burası eğer eksi ise zıt işaretli seçmem lazım. Şöyle bir şey yazsam. Bak toplamı eksi 2 veriyor değil mi? Tamam. Yazarken de sıfıra eşitlik için pratikte şunu yap abi. Bu arkadaşları işaret değiştirerek yaz. 3'e eksi 1. Bize x ne olsun diyor? Doğal sayı. O zaman bu eksili olanı seçmiyoruz. Cevabımız 3'tür.